Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de e, box-sizing e, özelliğini göreceğiz. Box-sizing yani kutunun e, boyutlarını hesaplamada kullanılan e, bir özellik. Çalışma ortamımızda bir tane div var. İçinde wrapper yazılı. E, yüksekliği üç yüz piksel, genişliği iki yüz piksel, arka plan açık mavi. E, buradaki text align center ve line height üç yüz piksel değerleri de şu wrapper yazısını e, ortalamak e, için arkadaşlar. E, gördüğümüz gibi işte iki yüz piksele üç yüz piksel. Bu arada e, body'deki padding margin değerlerini de sıfırladık ki tam e, divimiz sol üst köşeye e, yapışsın diye bakın. E, tarayıcımızın arkadaşlar e, cetvel özelliğini ben aktif hale e, getiriyorum şu şekilde. Bakın gerçekten genişliğinin iki yüz piksel, yüksekliğinin de üç yüz piksel olduğunu bu şekilde e, görebiliriz. Şimdi e, problem nerededir bakın. Problem şuradadır. Eğer biz e, bu divimize border yani kenarlık çizgisi eklersek bakın yirmi beş piksel e, genişliğinde işte düz çizgi ve mavi renkli olsun. Bakın tarayıcımızı yenileyelim. E, ne oldu? Bakın büyüdü. Büyüdüğünü hatta cetvelle gösterelim bakın. iki yüz piksel değil artık bakın. Kaç? iki yüz elli e, piksele geldi arkadaşlar. E, aynı şekilde yüksekliğimiz de üç yüz elli piksele geldi. Peki bu neden, neden böyle oldu? Bakın şöyle arkadaşlar, şöyle diyoruz. E, normalde bakın border dediğimiz zaman dört kenara da e, kenar e, çizgi ekliyordu bakın. Şimdi sol çizgi yirmi beş piksel, sağ çizgi yirmi beş piksel. E, topladık. Bakın şu şekilde. Ne oldu? Genişlik arkadaşlar bakın yirmi beş artı e, genişlik iki yüzdü. iki yüz artı yirmi beş eşittir ne oldu? iki yüz elli piksel genişliğe e, ulaştı. Aynı şekilde de bakın yükseklikte ne oldu? üç yüz piksel kendi yüksekliği, e, yirmi beş piksel üst çizgi, yirmi beş piksel alt çizgi ne oldu? Toplam e, üç yüz elli e, piksele ulaştı arkadaşlar. Peki bu, e, bu bunun çözümü, yani biz bunu şöyle desek, kenarlık da eklesek, hatta padding de versek, bakın padding verelim sol taraf.
E, bir de her taraftan yirmi beş pikselde padding verelim bakın. Bu sefer daha da büyüyecektir. üç yüz piksele ulaşacaktır bakın genişlik. Yükseklikte arkadaşlar dört yüz piksele e, ulaşacaktır bakın. Yükseklik dört yüz piksel, e, genişlikte üç yüz piksele e, çıktı. Peki burada artık ne yapıyoruz arkadaşlar? Box-sizing diyoruz bakın. Box sizing'in normalde alabildiği üç değer vardır. Border box, işte content box, padding box arkadaşlar sadece ta-, Firefox tarafından destekleniyordu. O da kaldırıldı. Ve inherit yani kalıtsal olarak işte bir kendisini kapsayanın özelliklerini al, e, demektir box sizing'deki inherit özelliği. Bakın content-box ön tanımlı, e, özelliktir. Yani bütün, e, elemanlara tanımlanmış. Yani bu başlangıç değeri bu şekilde. Biz bunu border-box yaparsak bakın arkadaşlar ne kadar padding verirsek verelim, ne kadar, e, çizgi genişliği verirsek verelim arkadaşlar ne olacaktır? Genişlik iki yüz piksel, yükseklik üç yüz piksel. Biz kenar çizgisini arttırsak bile, bakın kenar çizgisini arttırsak bile veyahut da padding'i arttırsak bile ne yapmayacaktır? Genişliği ve yüksekliği, yani görünür genişliği ve yüksekliği, e, ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Arkadaşlar, e, border box dediğimiz zaman bir başka, daha başka bir örnek, e, yapalım arkadaşlar bakın. E, şöyle şunları ben sileyim. Bu divin içine iki tane daha div, e, ekleyelim bakın. Bu da sol diyelim. Bu sol olsun. Bir tane daha div ekleyelim. Buna da sağ klası diyelim. Bu da sağ olsun. Arkadaşlar. Evet, şöyle bakın başlangıç, e, sıfırlayalım biz bunu. Şimdi arkadaşlar bakın sol, e, ve sağa ortak olarak bakın şöyle nasıl, e, ikisine birden bakın nasıl ekleyebiliyorduk. Şöyle diyebiliyorduk bakın arkadaşlar. Ortak özellik olarak height değeri verelim. Height değeri ne kadar olsun? İşte, e, bu wrapper'ın tamamını, e, kapsasın. Yükseklik verelim. E, sonra bakın sola arkadaşlar, e, genişlik olarak, e, kaç verelim? altmış piksel verelim. Sağ olana da arkadaşlar genişlik olarak width değeri, e, kalan tüm genişlik yüz kırk piksel verelim. Bakın ne olacaktır? Hatta arka planlarını da bunların, e, şey yapalım. Background color işte light Red olsun. Bunun background color'ı da e, light green olsun. Bakalım. Ha, light red diye bir şey yokmuş arkadaşlar. Red olsun. Önemli değil. Evet, bakın ne oldu? Ee, alt alta. Çünkü e, biz bunları ne yapmadık? Div'ler biliyorsunuz e, şeydi. Biz bunlara float verelim bakın. Float yani e, left verelim. Soldan sağa doğru e, sıralansınlar bakın. Ne oldu? Gördüğünüz gibi e, sol olan kırmızı e, altmış piksel genişliğinde, sağdaki de e, arkadaşlar ne oldu? İşte yüz kırk piksel genişliğinde. Şimdi bunlara biz arkadaşlar bakın biraz önceki verdiğimiz gibi bakın border diyelim. Mesela beş piksel, e, bu sefer şey olsun, ne olsun? E, blue diyelim. Buna da e, e, blue olmasın bu. Green olsun. Bakalım ne olacak? Bakın arkadaşlar, e, ne oldu bu sefer? Gördüğünüz gibi e, hem sol hem sağın e, genişlikleri artık altmış piksel değil. Ne oldu? Bakın beş piksel soldan, beş piksel sağdan altmış beş piksel kırmızı oldu. E, yüz, yüz, yüz kırk beş, e, pardon yetmiş piksel kırmızı oldu. yüz elli piksel de sağ oldu. İşte biz bunları artık buna otomatik olarak sığsın diye ne yapıyoruz? Box-sizing arkadaşlar, border-box diyoruz. O zaman bakın ne oldu? İkisi birden e, arkadaşlar artık genişlikler e, dahil olmuştu. Padding de versek bakın. Padding de versek artık e, değişmeyecektir genişlikleri. E, yani görünür genişlikleri ne yapacaktır? Sabit e, kalacaktır e, arkadaşlar. Box-sizing özelliği arkadaşlar bakın. Box-sizing özelliği modern frame, C S S framework'ların tamamında e, kullanılır. E, örneğin Bootstrap'ta e, bakın e, kullanılır. Değişik şekillerde tanımlaması e, yapılabilir. Bakın genelde şöyle tanımlaması yapılır. İşte evrensel seçiciye bakın e, box-sizing border-box dediğimiz zaman artık bakın şunlara ihtiyaç kalmaz. Bakın kaydedelim. Tekrardan ne yapacaktır? Ee, yenilecektir. Ee, hatta ve hatta bunun E, Bootstrap tarafından uygulanışı şu şekildedir bakın. H T M L, yani modernleri çoğu bu şekilde uygular. H T M L bildiğiniz gibi en dıştaki olduğu için arkadaşlar en dıştaki H T M L'ye box-sizing veriyoruz. Ondan sonra tüm seçicilere, hatta tüm seçicilerin bakın, e, sahte seçici anlatmıştık. O before ve after diye. Bakın hepsine de ne yapıyoruz? Box-sizing, e, özelliği veriyoruz. Box-sizing burada content, e, pardon border box dememize gerek yok artık. Bakın kalıtımı, e, incele, e, anlatalım burada da. Bakın kalıtımda da, e, ne yapıyoruz? Inherit, yani içteki kendisini kapsayanın box-sizing özelliğini, e, alıyor. Genetik aktarım gibi düşünün. E biz burada H T M L'ye box-sizing border box dediğimiz için artık bütün, e, elemanlarda birbirinden, e, şey ala ala, e, kalıtsallık ala ala ne yapacaktır? Hepsi de, e, inherit, yani kalıtsal olarak devralacaktır diyoruz arkadaşlar. Box-sizing özelliği bakın gördüğünüz gibi bütün hemen hemen bütün frameworklerde, C S S frameworklerde kullanılır. Bootstrap'ta, Foundation'da, işte Semantic U I'da hepsinde kullanılır diyoruz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.